Mut Belediyesi araç filosunu güçlendirdi. Mersin'in Mut ilçesinde, Mut Belediyesi hizmet kalitesini artırmak amacıyla araç filosunu genişletti. Belediye envanterine kazandırılan on bir araç, belediye önünde düzenlenen törenle hizmete alındı. Açılış programında kurban kesilerek dualar edildi, ardından Cumhuriyet Meydanı'nda yemek ikramında bulunuldu.
Beyefendiler, değerli belediye meclis üyelerimiz,
Programa belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
değerli belediye meclis üyelerimiz, Karaman'dan sağ olsun muhtarlarımız geldi.
Törende konuşan Mut Belediye Başkanı Murat Orhan, göreve geldikleri günden bu yana ilçeye hizmet etme gayretinde olduklarını belirterek şu ifadeleri kullandı.
Karaman'dan muhtarlarımız sağ olsunlar. Mesai arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, mutlular, basın mensupları. Bugün burada ilçemizde Mut Belediye'mize kazandırmış oldu, kazandırmış olduğumuz on bir tane aracımıza hem burada bir kurban keselim. Adettendir. Kurban kesmek, kurban etmek kazaya, belaya karşı muhafaza, Cenab-ı Allah muhafaza etsin manasında araçlarımız için değil de Cenab-ı Allah'ın rızası için inşallah burada bir kurban merasimi düzenleyelim dedik. Rabbim kabul etsin inşallah, kazasız belasız inşallah. Hemen akabinde de cuma namazına mütakip de burada bütün hemşerilerimizle beraber inşallah bir yemek programı yapacağız. Yemeğimize de inşallah hep beraber katılalım inşallah. Tabii <clears throat> yaklaşık bir buçuk yıl oldu göreve başlayalı. Bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde biz elimizden geldiğince insanlarımıza hizmet edeceğiz diye bir yola çıktık. Hep beraber çıktık. Aramızda kooperatif başkanlarımız, sulama kooperatif başkanlarımız da var. Muhtarlarımız da var. Hepimize bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde var gücümüzle çalıştık. İmkanlarımız ölçüsünde. Belki yetemediğimiz zamanlar oldu, yetişemediğimiz zamanlar oldu ama şunu net olarak ifade edeyim, altını çizerek söylemekte fayda görüyorum. Değerli hemşehrilerim, biz yapma tarafındayız. Biz yapma tarafındayız. Gücümüz yettiği ölçüde biz yapma tarafında da olmaya devam edeceğiz. Bakın, bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde neler yaptık birazdan onları da açıklayacağım. Tabii bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde şunları şunları yaptık demek tek başına bir şey ifade etmez. Kıyaslama da yapmak lazım. Daha öncesinde neydi, ne oldu? Bu kıyaslamayı da yapmakta fayda var. Şimdi iki bin on dört, şey, iki bin yirmi dört seçimlerinden önce dedik ki biz daha iyisini yapacağız diye yola çıktık. Bugüne kadar ben hizmet eden, Mut'a hizmet eden az veya çok, hangi belediye başkanı olursa olsun, hangi muhtar olursa olsun, bu memleketin hayrına kim bir çivi çaktıysa öncelikle altını çizerek söylemek istiyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü yapılan hizmetten bütün mutlular olarak bizler istifade ediyoruz, bizler faydalanıyoruz. Bakın ilk görevi devraldık. Ciddi bir, hani diyorlar işte borcu bahane ediyor. Evet, borcu tabii ki bahane edeceğiz. Para olmazsa hizmet olur mu? Olmaz. Dolayısıyla elimizden geldiğince İller Bankası'ndan veyahut da belediyenin gelirlerinden toplanan parayı, sonuçta bu para sizlerin parası, Mut halkının parası, paranın başına bir halel getirmeden, paranın başına bir halel getirmeden sizler için gelen parayı sizler için harcamaya söz verdik ve bunu yapıyoruz. Bakın iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasında ilçemizde hizmet yapıldı. Allah razı olsun diyorum. Yapılan hizmetler için teşekkür ediyorum. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında ilçemizde altmış bir bin yüz yirmi bir metrekare parke döşenmiş. Bir buçuk yılda göreve geldiğimiz bir buçuk yılda elli beş bin dokuz yüz seksen metrekare döşemişiz. Yani beş yılda altmış bir bin yüz yirmi bir, bir buçuk yılda elli beş bin dokuz yüz seksen metrekare parke döşemişiz. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında doksan altı kilometre asfalt dökülmüş. Bir buçuk yılda toplam altmış sekiz kilometre asfalt dökmüşüz. Şimdi asfaltı da kim döktü, şu bu döktü filan. Kim emeği varsa Allah razı olsun diyorum. Bu memleketin hayrına kim bir çivi çaktıysa Allah razı olsun diyorum. Bizim kimseyle bir problemimiz yok, onun da altını çizmek istiyorum. Bakın iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında belediyemize dört tane araç kazandırılmış. Bir tanesi şu anda kullanılmıyor. Bugün önünde bulunduğumuz toplam on bir tane aracı Mut Belediye'mize kazandırmış bulunuyoruz. Bunun yanı sıra tarımsal hizmetlerle ilgili sulama başkanlıklarımız, tarımsal sulama kooperatif başkanlarımızın da talepleri doğrultusunda iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında elli bir bin metre sulama borusu alınmış. Bir buçuk yılda yirmi sekiz bin metre sulama borusu hizmeti yapmışız.
Borcumuz yüz doksan milyon, aslında buraya astığımızda yüz altmış sekiz milyon civarındaydı ama sonradan gelenlerle yaklaşık yüz doksan milyona kadar borcumuz vardı. Bugün itibariyle Mut Belediyesi'nin yüz kırk beş milyon borcu var. Yani ciddi manada da hem borç ödemişiz hem de bu hizmetleri yapmışız. Neden? Vatandaşa gelen parayı vatandaşa hizmet için aktarmışız. Bu emanet bilinciyle de bundan sonra da hareket etmeye devam edeceğiz. Elbette bundan sonraki süreçte de biz durmayacağız. Durmayacağız. Şimdi bazen muhtarlarımızdan zaman zaman işte şuraya yapıldı, buraya yapılmadı gibi serzenişlerimiz oluyor. Mut, Mersin'in en geniş coğrafyasına sahip ilçe. Yüz ölçüm bakımından en geniş yüz ölçümüne sahip ilçesi. Türkiye'nin de en geniş yüz ölçümüne sahip onuncu sıradaki ilçesi. Mut'un yüz iki tane resmi olarak mahallesi var. Ama mahallelerin birer de yaylasıydı, mahallesiydi derken toplam yüz altmış yedi tane, yüz altmış yedi tane bizim mahallemiz var. yüz altmış yedi mahalleye bir buçuk yıllık zaman zarfı içerisinde Mut Belediyesi'nin araçlarının tekerlek izinin değmediği hiçbir mahalle yoktur. Bakın çöp konteynerinde bile varilli sistemden kapaklı konteyner sistemine geçiyoruz. iki bin üzerinde varilden konteynere geçtik. Bunların her birinin bir maliyeti var. Dolayısıyla elimizden geldiğince bundan sonra da inşallah en iyi şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Biz sağda solda şu şöyle demiş, bu böyle demiş şeye bakmıyoruz. Biz hizmete devam edeceğiz. Elbette <clears throat> toplumsal hizmetin özellikle altını çizmek istiyorum. Örnek veriyorum. Karaman muhtarlarımız da bugün geldiler. Onlar da sağ olsunlar. Hem teşekküre geldiler hem de bir talepleri de oldu. Karaman'la Mut'un da bir farkı yok. dokuz tane köyümüz, yayla köyümüzün Karaman'a bağlantısı olan bir yolumuz var. Gödet yolu var. Tümünü yaptık. Kimle yaptık? Mut'taki merkezdeki asfaltların da dahil, köylere döktüğümüz asfaltlar da dahil, parke de dahil. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in ciddi desteği var Mut'a. Allah razı olsun diyorum kendine. Bakın ilçemizde bunu siyasi malzeme olarak zaman zaman kullanıyorlar. Şu anda ilçemizde cep telefonu ile ilgili diyorlar ki konuşmaya konuşacağız. Cep telefonu ile ilgili çekmeyen bölgelerle ilgili çalışma var. Evet, biz de Mut Belediyesi olarak biz de destek veriyoruz. Bizim insanımız konforu hak etmiyor. Kim yaparsa da Allah razı olsun deriz. Bu konuda ciddi manada destek veren bir Mersin milletvekili oldu. Ali Kıratlı vekilimiz oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kim ne hizmet yaparsa teşekkür ederiz biz. Niye? Hepimiz faydalanıyoruz bu hizmetten. O yaptıydı, bu yaptıydı. Ya kim yaparsa yapsın. Biz varız. Biz ortak birlikte hareket etmeye varız. Her zaman söylediğim bir şey var. Bir araya gelmek bir başlangıç.
Birlikte bulunmak bir gelişme, birlikte hareket etmek başarıyı getirir diyor. Biz birlikte hareket etmeye hazırız. Kim olursa olsun. Vatandaşımız için, milletimiz için birlikte hareket etmeye varız. Bunun yanı sıra bireysel taleplerle ilgili toplumsal iş yapıyoruz. Bireysel birilerinin şahsi menfaatleriyle ilgili elimizden geldiğince bu konuda bakın altını tekrar çiziyorum. Bireysel menfaat işine bakmıyoruz. Şöyle diyorduk, yağmur herkese eşit yağar, rüzgar zayıf olanı yıkar, zayıf olan da yıkıltmayız diyorduk. Evet, zayıf olanın bireysel her işinde yaparız. Sosyal, sosyal belediyecilikte de varız. Sosyal belediyecilikte de biz varız. Dolayısıyla bu tür bireysel, kişisel menfaatlerle ilgili zaman zaman kırılmalar oluyor mu? Oluyor. Yapacak bir şey yok. Biz yolumuza bakacağız. Biz hizmete devam edeceğiz. Kimin için yapacağız? Çok sevdiğimiz Mut halkı için yapacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerin yapılmasında emeği geçen, dediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer hakikaten yanımızda. Hakikaten yanımızda. Hatta bunu da söylüyor. Diyor ki bütün ilçelere eşit davranıyoruz. Evet, adil davranıyoruz. Mut'a ama az daha iyi bakıyoruz diyor. Niye ya, niye diyor bunu? İstiyoruz. Biz her gün gidip taciz ediyoruz. O da her gittiğimizde veriyor. Bundan önce de vardı Vahap Seçer. Bundan önce de vardı iktidar. Yok muydu? Az önce saydım, beş yılda yapılanla bir buçuk yılda yapılanı saydık. Demek ki ağlamayan çocuğa meme vermezler, istersen bu işler oluyor. Biz yapma tarafındayız, yapacağız bundan sonra da. Bu hizmetlerin yapılmasında emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Belediyede birlikte çalıştığımız personel, Allah razı olsun. Gece gündüz demeden personelim de çalışıyor benim. Hepsi çalışıyor. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Onlara da bir alkış alalım arkadaşlarımıza. Muhtarlarımız sürekli, kooperatif başkanlarımız sürekli, vatandaşlarımız geliyor. Ben muhtarlarımıza, kooperatif başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. Meclis üyelerimiz, Hatice ablam nereye etti? Sağ olsun. Yani bunun bir şeyi yok. Bunun bir siyasi şeyi yok. Hep beraber birlikte yapacağız dedik zaten. Öyle demedik mi? Ve meclis üyesi arkadaşlarımızla zaman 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 her ay düzenli yaptığımız meclis toplantılarında Mut'taki kararlar sağ olsunlar meclis üyesi arkadaşlarımız genellikle hep oy birliğiyle geçiyor.
Ne için? Dedik ki bizim bu saat itibariyle ilk toplantımızda dedik ki ben İYİ Parti'den belediye başkanıyım. Sen M H P'den seçilmişsin, sen C H P'den, sen İYİ Parti'den, sen AK Parti'den seçilmişsin. Bu saat itibariyle bizim partimiz yok. Bizim partimiz bu saat itibariyle Mut Partisi dedik. Ve sağ olsunlar meclisten kararlarımız hep oy birliğiyle geçiyor. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olsunlar. Muhtarlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Muhtarlarımız da bakın daha üç buçuk sene var muhtarlar, hep diyorum. Üç buçuk senemiz var. Allah'ın izniyle bir yandan yol da yaparız. Bir yandan parke de döşeriz. Bir yandan yeni araç da alırız. Bir yandan festival de yaparız. Festival de yaparız. Yol da yaparız, festival de yaparız diyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Rabbim inşallah bu yeni kazandırdığım, belediyemize yeni kazandırmış olduğumuz bu araçların sizlerin hizmetinde hayırlı hizmetlere vesile olmasını da Cenab-ı Allah'tan tekrar niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cuma gününde, şu mübarek cuma saatinde huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Şu yapılan merasimini, belediyemize araç alınma merasimini hayırlara vesile eyleyiver ya Rabbi. Vesile alan bu araçların alınmasında, getirilmesinde, götürülmesinde, hizmet edilmesinde yardımcı olan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. İnşallah bu araçlar Mut halkına, Mut insanımıza hizmet etme yarışında inşallah faydalı hizmetler etmeye sebep olması için, sebep olduğu için başkanımızdan, çalışımız, çalışanlarımızdan Allah razı olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu araçlarımızın belediye kazandırılmasında vesile olan, sebep olan, aracı olan ve bu araçların en güzelleriyle de kullanılması için, daha güzellerinin daha fazlasını alması için, Mut halkına daha güzel hayırlı hizmetlerin yapılması için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Diyorum arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bugün ilçemize kazandırdığımız on bir aracımız için geleneksel olarak bir kurban kesimi gerçekleştirdik. Rabbim kabul etsin, kazasız belasız hizmet etmeyi nasip etsin. Yaklaşık bir buçuk yıldır görevdeyiz ve bu süre zarfında elimizden geldiğince halkımıza hizmet etmeye çalıştık.
Biz yapma tarafındayız, yapmaya da devam edeceğiz. bir virgül beş yılda altmış sekiz kilometre asfalt, elli altı bin metrekare parke. Başkan Orhan, belediyenin mali durumu ve yapılan çalışmalarla ilgili önemli bilgiler paylaştı. Göreve geldiklerinde yüz doksan milyon lira civarında olan borcun yüz kırk beş milyon liraya düştüğünü ifade eden Orhan, hem borç ödedik hem de hizmet ettik. Halktan gelen her kuruşu yine halk için harcadık, dedi. Geçmiş dönemde yapılan hizmet kıyaslamasında, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında doksan altı kilometre asfalt döküldüğünü hatırlatan Orhan, kendi dönemlerinde sadece bir virgül beş yılda altmış sekiz kilometre asfalt ve elli beş bin dokuz yüz seksen metrekare parke çalışması yapıldığını belirtti. Ayrıca, sulama kooperatifleriyle yapılan işbirlikleri kapsamında yirmi sekiz bin metre sulama borusunun çiftçilere kazandırıldığını ifade etti. Birlikte başarıyoruz, Mut'un geniş coğrafyasına dikkat çeken Başkan Orhan, belediyenin yüz altmış yedi mahalleye hizmet ulaştırdığını vurguladı. Mersin'in yüzölçümü bakımından en büyük ilçesidir. Ancak şunu gururla söylüyorum, belediyemizin tekeri değmemiş hiçbir mahalle kalmadı. Çöp konteyner sistemimizi yeniliyoruz, sosyal belediyecilikte de vatandaşımızın yanındayız, dedi. Orhan, konuşmasının sonunda birlik ve dayanışma mesajı vererek, parti ayrımı gözetmeden, Mut için çalışan herkesle birlikteyiz. Belediye meclisimiz kararlarını oy birliğiyle alıyor. Bizim partimiz Mut Partisi'dir, ifadelerini kullandı. Başkan Orhan, ayrıca asfalt yapımında ve birçok belediye hizmetinde desteklerinden dolayı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'e teşekkür ederek, Sayın Vahap Seçer bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadı. İlçemize sağladığı katkılar için kendisine özellikle teşekkür ediyorum, dedi. Program, yemek ikramı ile sona erdi.